Birinci Köktürk Devleti beş yüz elli iki. Birinci Köktürk Devleti Türk adıyla kurulan ilk devlettir. Kurucusu Aşina soyundan Bumin Kağan'dır. Bumin Kağan Devleti Batı kanadını yöneten kardeşi İstemi Yabgu ile beraber yönetmiştir. Bu Köktürklerde ikili devlet teşkilatının olduğunun kanıtıdır. İpek Yolu hakimiyeti için Sasanilerle Akunlara karşı, daha sonra ise Bizans'la ittifaklar yapılmıştır. Türk tarihinde parayı kullanan ilk devlettir. En güçlü olduğu dönem Mukan Kağan dönemidir. Tapo Kağan döneminde ise Budizme meyledilmiş fakat kabul görmemiştir. beş yüz seksen iki yılında İstemi Yabgu'nun oğlu Tardu'nun bağımsızlığını ilan etmesiyle devlet Doğu ve Batı şeklinde ikiye ayrılmıştır. Nitekim altı yüz otuz yılında Çin hakimiyetine girerek birinci Köktürk Devleti yıkılmıştır. altı yüz otuz altı yüz seksen bir yılları matem devresidir. Bu dönemde çeşitli bağımsızlık isyanları olmuştur. Bunlardan biri altı yüz otuz dokuz yılında Kürşat'ın otuz dokuz arkadaşıyla Çin sarayını basması hadisesidir. Fakat başarısız olmuştur. Bizi izlemeye devam edin.